Lan adam arkamdan bize vuruyor.
Geldiler, buradalar, gel.
Bekle kanka bir tur. Arkanda kimse yok bak. Onu...
Bak bunu kimse vurmasın.
Bekle bekle bekle, nereye gidiyorsun?
Kimse vurmasın buna, tamam mı? Kimse vurmasın.
Tamam.
Getirsin adamlarını. Bekleyin abi, otur kalk yapın, getirsin adamlarını.
Ha gelsene boğula gel boğula. Bunların girişe gel. Yürü gel. Mage yok.
Dur, gelecek adamlar gelecek abi, bekleyin.
Nereye?
E, Taner vurma.
Warrior'lar rica ediyorum. Bak aynı isme vurursanız bunları çok seri N P T ederiz, tamam mı? İkinizin aynı anda vurması lazım aynı isme.
Kanka kill görevi nasıl ayar lan? Şunu kesek hemen.
Dur gelecek o, söylüyor şimdi adamlara buradayız diyor. Gelsinler abi.
Hem kill görevi de biter o arada.
Bunlarla benim bitti ya. Benim altmış yetmiş tane kill vardı. Bitirdiler bunlar sağ olsun.
O değil ya. Bol kill görevi var ya.
Şimdi bekle.
Biz
Ya bu mal golden ya.
bak zaten biz onlardan fazla adam kesmişiz.
Gelsinler abi, şunları bir keselim.
Oğlum adamlar daha şeye girememişler lan listeye.
Ya bunlar bizi kesemedi ki. Bunlar partiden tek tük bir iki kişi kestiler sadece. Biz bunları çok düşürdük.
Kanka artı kanka artı acı atar mısın?
Kanka şu Golden'ı bir düşürün la torna.
Bak.
Düşüreceğiz.
Hayır.
Abi bak lütfen şu birlemeyi, bak birli olan adamı görün arkadaşlar.
Hayır. Bekle bekle.
Tamam, birli olan çok relax oynayın bu arada. Sakin bir şekilde. Şimdi dar alana, bilerek dar alana çektim.
Gel gel.
Dar alandan çıkmayın. Okçular aşırı şey yapıyorlar bizi. E, oynatmıyorlar bizi yoksa. Şu dar alanda kalın abi.
Kanka al sana.
Masive attım, başlatıyorum V S'yi. Gel. seksen kürümü aldım. Yıldız ablaya bir fake attım. Bak rap, bak birlediğimi aynı anda vuracaksın.
Kanka torlu adam.
Tamam mı? Tor açın. Bir kişi tor açsın. Vur. Vur öldü.
Torlu adam.
Vur öldü. Vur.
Orası.
Çok güzelsin. Aynı şekilde. Beyler elinize sağlık.
Denizlerin Maris.
Aynı şekilde. Birlediğime üç. Bak vurmuyorsun. Varıyorlar. üç, iki, bir. Şimdi Deniz'e vur. Vur, deskenti yok.
No çektim torlu.
Vur. Full. Vur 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 vur. Tor, bak dar alandan çıkmıyorsun beyler. Kovalama. Adam kovalama. Tekrar Raptörlüğü görüyorsun. Birlediğimi, Golden'ı.
Saplı.
D B'li Malis'i vur. Vur. Skill vur. Sadece skill vur. Z vur.
D B S
Z R vur. Çok güzelsin. Mükemmelsin. Masif attım.
Deniz'e Maris.
Masifini attım. Çıkma. Bu dar alandan çıkmıyorsun. Bak dar yukarı çıkma.
Geri gelsene gel.
Adam kovalama.
Girsinler girsinler.
Expert. Adam kovalama. Gel geri. Adam kovalamıyorsun. Gelişine Golden'ı tekrar kestireceğim. Tamam. Bir kişi tor açsın lütfen. Bak üç.
Oradan.
Bekliyorsun. iki. bir. Koş üstüne doğru.
Gelsin.
Koş. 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 Golden'a tek vur çık. Tek vur çık.
Torlu.
Aldım bir tron.
Tamam. Tamam. otuz üçe oturdum.
Ölme. Masif attım. Bir tür Yıldız ablayı vursana. Z R oynasana Yıldız ablayı. Küçük. Küçük Yıldız oyna. Fake D B attım ona ben. Devam et. Devam et. Bir tur oyna.
Ama Golden D B'li hemen. Bir dolu.
Bir tron gelsin. Bir tron gelsin beyler. Bak aynı anda şimdi kondinente vurduracağım. Bir tur açsanız oraya. Kondinente birledim. üç.
Sen attım
Bekliyorsun. iki. Bak bir şimdi vur. Vur. Bir kür gelsin.
Torlu.
Acil kür gelsin.
Kanka elimi düşürdü. Onu aldım aldım ki.
Abi masif kürünü almanız lazım seri bir şekilde. Bir tur masif attım içime. Aynı anda Yıldız ablaya vuracaksın. üç, iki, bir. Şimdi koş. Koş oyna Yıldız ablaya full. Çok güzelsin. Bir tur açtım. Buffer'ını oyna. İçindeki küçülmüş buffer'ını oyna. Küçülmüş buffer'ı oyna.
Ne aldım?
Aldım bir tur onu. Bak şimdi. Warrior kestireceğim size. D N Z'yi biliyorum. Herkes hazır mı? Warrior'lar. Herkes hazırsa şimdi vur, öldü. Toru yok.
Tor bende. Bir var.
Şeyi yok. Desi yok. Vur. D N Z vur. Kürü yok.
Geldim tor.
Vur D N Z oyna.
Aldım.
Devam et. Tekrar Malis'i. Bırakma onu.
Saplı orası. Saplı. Saplı. Rahat ol.
Bak aynı anda üstteki S T Wraith'e koşacağız. Magesi. D B'li. Birli olan. D B'li Malis'i koş. Tekle şunu. Tekrar kaldırsınlar.
Aldım oka.
Bir tur kürümü aldım. Birlediğimi görüyorsun Raptörlüğü. Vurmuyorsun ama bak. Vurmuyorsun. Bir tur açar mısınız içinize? Şimdi vur, öldü.
Torlu torlu torlu.
Golden öldü, vur. Kaçırma Golden'ı. Bir tur onu alacağım.
Maris.
Kitlendim.
Tekrar Maris.
Bir tur kür yedim.
Kaçtığı yerde.
Bir tur kör yedim. Bana doğru gelsene.
Saplı burası.
Deskent var mı deskent? Deskent attıracağım birazdan. Bir tur tor açtım.
Kanka Golden tut süper var bende.
Bir tur tor açtım.
Süperler. Ateşi dört süper var sonra.
Kürümü aldım. Birlediğim D N Z D B Malisi içinizde. Tekle. Tekle tekle tek. Aynı skill varıyorlar. Aynı skill. Aynı skill oyna. Bir tur masif attım içinize. Bak içinizde küçülmüş birli var. Vur deyince aynı anda fokus yapıyorsun. Birli şimdi vur. Vur vur vur. Varıyorlar. Aynı kişi, aynı kişi, aynı kişi.
Aldım.
Z'den oyna. Aldım bir tur on K'nı.
Torlu kanka orası.
Bir tur on K'nı aldım.
Torlu Görüyorum.
Beyler en solda Magi'ye koş deyince koşuyorsun. Tek atıyorsun. En sol üstte üç, iki, bir.
D B.
Şimdi koş.
Evet.
Koş koş tekle full.
Aldım ben oka.
Abi diğer warrior da vursun. Çok güzelsin. Kaldıracak, bir daha koşuyorsun.
Ha, Golden arkanda D B var.
Bir daha koşuyorsun.
Golden arkanda D B var.
Mage'yi kaldırdı tekle. Mage'yi kaldırdı tekle. Bak tekle. Mage'yi kaldırdı bir daha birli, birli mage full. Buff'ı yok. Tekle. Tekle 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 tekle. Bir tur masif aldım.
Ya.
Deskent isteyeceğim sizden. Bana deskent atıyorsun.
Aşağı çek aşağı çek.
Bana deskent atıyorsun.
Kanka buradan çıkarmadı.
Birli okçu. Tro içinizde D B'li.
Nereye gitsinler? Arkaya gel.
D B'li birli. Kür gelsin. Arkadaşlar kür gelsin. Bir tur D N Z'yi keseceksiniz.
Torlu.
Birledim D N Z. üç, iki, bir varıyorlar. Şimdi vur. Vur, D N Z öldü. Vur, kaçamaz, vur. Vur, aynı anda vurursan öldü. Kaçamaz. Bir tur tor açtım içine. Mage'yi tekrar vur. Kaldırdılar. Buff'ı yok. Mage'nin buff'ı yok. Kaldırdı. <clears throat> Bir tur okçu oynasana.
Kanka bavula çeksene şunları.
Sağdaki okçu oynasana. Sağdaki okçular oynasana. Gel. Gel. Sağdaki okçu gel.
M R S olmanı
Bavul.
Gel.
süperli kanka.
Birli D N Z full.
Süperli.
Bak kafama oyna. Kafama oyna. Bak ismi kaçırma. İçindeki warrior birli. Bak warrior kaçırma. İçinde bak. İçinde. Bak birlediğime vuruyorsun beyler. Bak beyler.
M P'si var.
Beyler sakin oynuyorsunuz bak. Birlediğime. Sadece birlediğime. Tamam mı? Sadece birlediğime.
Saplı orası.
Tor açtım kafama. İçindeki birliği gör. Pres. Bak birli. Ve vur. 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 Skill vur. Vur. Elini düşürdüm. Vur. Vur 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 vur.
Kontinental Malis'te.
Magesi yok. Vur. Vur şuna vur. Vur vur. Devam et. Çekti. Warrior çekti. Buff'ı yok. Birli. Birli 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 birli. Kafamda bak. Birli. Vur. Vur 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 vur.
Manalarını çektim aldım peki biraz.
Vur vur vur. Birliği bırakmıyorsun. Buff'ı yok Warrior'un. D B'li hala. Bırakma.
Kuşlar saplı.
Tekrar Malis'e bak. Deskenti de yok. Kürü de yok. Tor açtım bir tur içindeki içindekine vur.
Torlu orası.
Vur içindekine. Z'den oyna şu preste. Malis'te.
Bir tur kürümü alıyorum. Kovalıyoruz bunları. Bir tur kovala. Bir tur kovala. Bir tur masif attım içime. Bir seksen kürü açtım. Aynı kişiye vuracaksınız bak. Şu birledim varıyor'u tutuyorsunuz. üç, iki, bir şimdi. Şimdi vur, şimdi vur. Aynı anda vur, çekemesin adamı. Bak aynı anda vursan çekemez. Vur. Vur tekrar torlu orası vur. Masif attım kafama. Bir tur kafama des atıp şu presti teklesene. Şu presti tekle. Bırakma şu presti. Bir tur on kanınızı aldım. Gel. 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 Magesine vur direkt. İçimizde mage gel.
Aşağı indir aşağı.
Mage şaşırdı. Mage şaşırdı.
Ya
Aşağı in aşağı.
Bırak aşağı.
Mage şaşırdı. Mage'ye vur. Vur şu mageye. Vur vur vur.
Aldım bunu.
Malis tekrar mage. Male... Bırak onu. Kafamdaki kondinenti tekrar kes. Buffer. Tekrar buffer'ı kes. Buffer'ı kes içinizde full. Kes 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 kes. Bırakmıyorsun.
Kanka adamları kısa da bowl'a girsene be.
Gel. Bana gel, bana gel.
Dört, dört tane
Sen bowl'a çek.
Mono'ya gel, Mono'ya. Mono'ya gel, Mono'ya. Tekrar gelsin.
Kanka adamları kadar çil aldık. Bıraksana kesek ya.
Gel. Oturalım şurada biraz. Otur kalk yapalım.
Buraları da alak.
Betor'u şu golden hemen direkt P M at.
Gel abi, bowl'da bekleyelim biraz, gelsinler. Dardan çıkmayın, tamam mı? Şu e, ilk oynadığımız dardan çıkmayın beyler. Okçuları oynatmayalım.
Kanka tepeye gir.
Orada görev saymıyor. Buraya gel.
Saysın dedim.
Abi okçuları şey, e, okçuları sıkıntı yaşıyoruz bak.
Kanka ben onları patlıyorum merak etme. Ben onları çıkartıyorum arada. Maris Çukutar. Çukutar mı?
Evet.
E nerede? Niye gelmedi bunlar şimdi?
Bizde kalmadı. Bir de şerifmiş adam.
What am I supposed to do? I'm lonely here without you. All these days are passing by.
Standing here while you're living your life. I'm broken here alone. Where did I go wrong? I'm living a hollow life. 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 What am I supposed to do? I'm lonely here without you. All these days are passing by. Standing here while you live.